Evde kendiniz skibidi tuvalet serinizi yapabilseydiniz nasıl olurdu? Bir anda TV Man'e dönüşseydiniz böyle efsane olurdu bence. Maxi diye hepiniz bilirsiniz. Kendisi bu tarz animasyonlarıyla bayağı popüler olmuştu ve Skibidi Saga evrenine sahipti. Bizi daha öncesinde kanalda izlemiştik ve siz de bayağı seviyordunuz bu seriyi. Bugün ise Skibidi Saga'nın yeni bölümlerini izleyeceğiz. O zaman hepinizden güzel bir like patlaması istiyorum çünkü bugün günde iki video gelecek. Yani ilk bunu izleyeceksiniz sabah, sonra da akşama bir Skibidi Toilet videosu daha gelecek. Yine bir fanmade animasyon. İkisinde ilginizi bekliyorum. Bu videoda güzel bir 5-10 bin like bir şeyler atın. O zaman abone de olduysanız hadi gelin başlayalım. Evet, bölümün adı Genesis ve 15. bölüm part 1. Neden part 1'i izliyoruz? Daha önce izlemiştik ama part 2 yeni geldi. Bugün geldi. Bu bellek çipi yararlı bir gelişir olabilir. Burada önemli bir hikaye geçiyordu arkadaşlar. Bir anahtar mı? Bunu da şimdi hatırlatmak isterim. Önce bir önceki bölümü izleyip sonra yeni bölümü izleyeceğiz. Bebek gibi davranmasının sebebi bu olmalı. Bu şey hangi sırları saklıyor? İkinci part, yani yeni gelen bölümde izleyeceğiz. Videoyu sakın ama sakın sardırmayın. Emin olun gerçek Skibidi Tuvalet'le alakalı da bir hikaye dönüyor burada bak.
Are you sure these units are necessary?
O yüzden sardırmayın.
We are dealing with intelligent life forms.
Bunun teorisini yapmıştım.
We have no idea what kinds of knowledge they could be hiding.
Akıllı yaşam formlarıyla uğraşıyoruz. Ne tür bilgiler saklı olabilecekler hakkında hiçbir fikrimiz yok.
We must effectively conquer and extract information from this planet to serve the Emperor.
TV Man'lere bak bak, Astroları onlar yaratmış. Ha, TV Man'leri Astrolar yaratmış. Ve bunu gerçek Skibidi Tuvalet'te de görebiliriz.
I see where this is going. With these machines, we can assimilate into their society, and after our conquest, we'll obliterate the planet and gain new units, just like always.
Bu makinelerle onların toplumuna asimile olabiliriz. Asimile ne demek? Ve fethimizde sonra gezegeni yok edeceğiz ve her zaman olduğu gibi yeni birimler kazanacağız.
Brilliant. But first, we must dispose of a certain traitor.
Harika. Ama önce belirli bir hainden kurtulmalıyız. O hain kim siz iyi biliyorsunuz. Siz çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar o hain kim olduğunu. Ve evet. Astro G-Man'in ellerini bağlamışlar.
Time to face justice, Half Commander.
Adaletle yüzleşme zamanı yarı komutan. Oha. Geçidi açtılar. Bu Duke herhalde. Duke'la konuşacak. İşte bunlar gerçek skriptlerde de yaşanabilir. Gevazol. Sen oldukça inatçısın değil mi? Gevazol G-Man'in adı.
Perhaps I'm just slightly more aware of all these rocks around me.
Belki de etrafındaki tüm bu kayalardan biraz daha farkındayımdır. Seni bizden biri olmanın gerçekten ne anlama geldiğini tam olarak anlamadığını keşfettiğim anda yere indirmeliydim. Tipe bak.
You mean one of you?
Senden biri mi demek istiyorsun?
You're terrorizing these life forms, using them to conquer more life forms, all for this knowledge.
Bu yaşam formlarını terörize ediyorsun. Daha fazla yaşam formunu fethetmek için onları kullanıyorsun. Hepsi bu. Bilgi için. Oo. Bak TV Man'ler, Shadow T-Man mi bu? Bunlar zamanımızın TV Man'leri. Bu gerçekliği kontrol eden bilmem ne var. Senin gibi hain çöpler de hedeflerimizin önemini asla anlamayacaklar. Bak önemli birinden bahsedeyim. Mail 07 mi yoksa?
I may be but no organism in this universe deserves to be controlled by a freak like you.
Ben pislik olabilirim ama bu evrendeki hiçbir organizma senin gibi ucube tarafından kontrol edilmeyi hak etmiyor. Onu idam et. Ayda. Ve arkadaşlar bunlar var ya, bildiğim fotoğrafları oynatarak falan yapıyor. Hani bayağı geliştirmiş kendini. Sen ve senin küçük numaraların. G-Man dışında kameraman ve T-Man'leri kendi vücuduyla şey yapıyor. Kendi vücudunu falan kafasına T-Man ekliyor. Mesela bu. Gerçek insan şey yani. Aha bak T-Man de düşüyor buradan. Sistem donuyor.
Normal abi, uzaydan düşüyoruz. G-Man'in düşüşe bak. Çok iyi yani, bayağı kendi bayağı geliştirmiş arkadaşlar. Ben de bunun tarzında bir animasyon yapmıştım hatırlarsanız. Hatırlayanlar var mı? Skibidi Yuukrp evreni. Ben de bir şeyler yapmıştım. Titan Speakerman'le T-Man savaşıyordu. Aha.
Hello, Neos.
Merhaba Neos. TV-Woman bu. Hey Amorphia, neler oluyor?
Amorphia, what's going on?
We've been blown off the Eclipsion. We're still functioning, though.
Eclipse tutulmadan uçurulduk ve yine de çalışıyoruz. Aha. O ne abi? Aha, Gevazol'ü bul. Hedefimiz bu.
We will not get involved in this.
Buna karışmayacağız bu sefer.
Are you crazy? This is our first objective.
Deli misin? Bu bizim ilk hedefimiz.
We are here to collect data about this planet.
Bu gezegen hakkında veri toplamak için buradayız. Diğerleri Gevazol'le ilgilenecek.
The others will take care of Jibusol.
Gevazol. Oo, G-Man'e bak. Kaçmış bak, Astro şeyin içinden kaçmış. Ve bunu biz izledik. Gerçekleri öğrendik. O şeyler bizi mi yarattı? Oha. Kamera açıları falan iyi.
He does know some crazy stuff indeed.
Gerçekten de çılgın şeyler biliyor. Çok başlılık. Bizim bilmediğimiz bilgileri bilmiyor. Hafızamız silindi.
How?
Oo, nasıl? Bilmiyorum. Tek makul cevap bu.
You know, the cassette man, Titan TV man, G-Toilet, maybe they were right.
Biliyorsun. Kasetman, Titan T-Man, G-Toilet belki de haklıydılar.
There are things out there that need our
Dışarıda yardımımıza ihtiyaç duyan şeyler var. Tek amacımızın biz birbirimizi korumak olduğunu düşünüyordum. Hayatta kalmak ve biz TV insanlarını korumak. Ancak bu yeşil ucube tarafından kölelerden başka bir şey olarak kullanılmadık. Aha.
You should continue watching the footage.
Görüntüleri izlemeye devam etmelisiniz. Buraya bir kameraman getirin. Herkes bu Neos çocuğunun gördüklerini görmeli. Oo, tüm gerçeği herkes öğreniyor. Büyük gerçek. Ve ilk bölüm bitti herhalde. Part 2'si yeni gelmiş arkadaşlar. Şimdi onu da izleyeceğiz. Evet, Max Eddie. Evet ve şimdi ikinci bölüm. Hadi let's go. Alt yazıyı açtım. Alt yazı önemli. Aha. Bir önceden izlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne çıkacak bilmiyorum. Aha.
Your species is in danger.
Türünüz tehlikede.
I must convert all of you to my side for a chance of survival.
Hayatta kalma şansı için hepinizi kendi tarafıma çekmeliyim. Bak bu tarz şeyleri göreceğiz, geçmişe dönen meseleleri.
You aliens are nothing but nasty liars.
Siz uzaylılar iğrenç yalancılardan başka bir şey değilsiniz.
Why should I trust you?
Size neden güveneyim ki?
This species you call humanity is too weak to defend itself.
İnsanlık dediğim bu tür kendini savunamayacak kadar zayıf.
Notice how you could resist missiles and bullets without any armor.
Şimdi zırhsız füzelere ve mermilere nasıl direnebildiğinizi fark ettiniz mi? Aa, bilim adamıyla G-Man'in konuşması. Bak bunu gerçek skibidilerde göreceğiz var ya.
Such attacks could cripple or kill any one of you humans.
Bu tür saldırılar sizden herhangi birini sakatlayabilir veya öldürebilir.
That is why, unfortunately, the Scabelamite anatomy is superior.
Maalesef Skebelemite anatomisinin üstün olmasının nedeni bu.
That is why you should join me to overthrow an empire.
Bir imparatorluğu devirmek için bana katılmanızın nedeni bu. Aa bak işte bilim adamı tuvaleti gerçek skibidi tuvalette astrolar yollamıştı teorimiz vardı.
There may be some obstacles you must deal with first.
Whatever those obstacles may be, they better end up on our side before we make them.
Ama işbirliği yapıyorlardı sonra G-Man. Bu engeller ne olursa olsun harekete geçmeden önce bizim tarafımıza geçmeleri iyi olur. Size bir şey söyleyeyim mi?
Other than that, I shall begin building up my army before it's too late.
Bence biliyor bu adam Skibidi tuvaletinin lore'unu. Çünkü Dafuq'la bir bağlantısı var.
Wait, is there a way for us to become human again?
Tekrar insan olmamızın bir yolu var mı?
Bak gerçek Skibidi Toilet'ten alıntılar var, ben size söylüyorum. Aha.
Skibelius is the original source.
Skibelius orijinal kaynaktır. Ne oldu lan? Aha. Size bak, emin olun gerçek Skibidi Toilet'ten şeyler var burada. Bu kasetmen falan değil de. Hani komünizmle savaşın, özgürlüğünüzü koruyun.
They're all in the conflict.
Hepsi bir çatışma içinde.
Convenient.
Hey, there's a...
Hey, bir tane ne?
What the hell?
Ne oluyor ya? Aha, bir insan. Hayır, yakma.
The Scabella mice will need this.
Skibidi mı? Okuyamadım, onlara ihtiyacı olacak.
Kill him, Naos.
Hayır, hayır.
What? What?
Ne? Niye ya?
Disappointing. Get your act back together.
Hayal kırıklığı. Kendini toparla. Ulan niye adam öldürdü ya? Bu müzik.
This planet is beautiful.
Bu gezegen çok güzel.
Why are we going to destroy it?
Neden onu yok edeceğiz?
It's policy.
Bu bir politika.
Also, get rid of your stupid demeanor.
Ayrıca aptalca tavırlarından kurtul. Lan niye burayı yok ediyoruz?
I'm sorry, it's just I don't know how you kill innocent life forms with so little remorse.
Özür dilerim. Sadece masum yaşam formlarını bu kadar az pişmanlıkla nasıl öldürdüğünü bilmiyorum.
Let me see your sentience cable.
Duyarlılık kablonu göreyim. Aa, şimdi kapat diyor.
Concerning, return to the Eclipsion now.
Endişe verici. Hemen tutulmaya geri dön. Buna bir bak. Abi bunlar...
A factory. Maybe there's important information here.
Bu bir fabrika mı? Belki burada önemli bilgiler vardı.
Amorphia, we've been doing this for days now.
Amorphia, günlerdir bunu yapıyoruz. Ne kadar bilgi ihtiyacımız var?
How much information do we need?
Neos, we're not going around collecting as much information as possible.
Neos. Mümkün olduğunca çok bilgi toplamayacağız.
We're searching for knowledge about this that these life forms may know about.
Bu yaşam formlarını biliyor olabileceği... Bak. Kim bu abi?
And we must kill these life forms in doing so?
Sansürlenen kim?
Do you guys know how valuable life is?
Hayatın ne kadar değerli olduğunu biliyor musun?
These are inferior species.
Bunlar aşağı türler.
Their lives mean nothing.
Hayatları hiçbir şey ifade etmiyor.
Different species exist because that's what gives the universe its balance.
Farklı türler var. Çünkü evrene dengesini veren bu.
What's the point of turning everyone into the same thing?
Aha, sinirlendi. Herkese aynı şeye dönüştürmenin anlamı ne?
I can contact Jolinas right now about your mental disorder.
Akıl hastalığınız için hemen Dolanos ile iletişime geçebilirim.
Get back in shape or I'm afraid you'll be put down immediately.
Ulan bu astroların virüsüne falan mı yakalandı acaba? Paraziti falan mı bence? Bence öyle bir şey bu. Neos da iyi. Aha. Burada nere?
What are those things?
Bunlar ne? Kameramanlar üretiliyor. Ses az mı? Aha. Bir kaset oynatıcı.
Meet the cameraman and speakerman, the ultimate hardware duo from H Squared.
Kameraman ve hoparlörmen. Speakerman'den tanışın.
These cutting-edge robotic heads are your all-in-one solution for modern living.
H Square'ın bu son teknoloji robotik kafalar modern yaşam için hepimiz için bir çözüm.
From cooking dinner and babysitting the kids to home security and music entertainment, they do it all.
Akşam yemeği pişirmekten çocuk bakıcılığından ev güvenliğinden müzik eğlencesine kadar her şeyi yapıyorlar.
They're versatile, intelligent, and most importantly, efficient.
Oha, çok yönlüler, zekiler ve en önemlisi verimliler. Böyle mi başladı acaba bunlar?
And the best part? They're yours for just $2,500.
Ve en iyi yanı bunlar sadece 2500 dolara sizin.
Get yours today at H Square Corporation.
Bugün H Square Corporation'dan sizinkini alın. Bu da ne? Vietnam 1957. Eskiden bir kayıt. Aha.
Holy hell, that cameraman just doesn't give a crap.
Aman tanrım, o kameraman herif hiç umursamıyor. Açıkta yürüyor.
I mean, he's walking Out right in the open?
Nasıl lan? Aa, tarıyorlar. Ama bir şey olmaz ki.
Damn it!
Kahretsin. Aa, patladı ve hiçbir şey olmadı. Oğlum animasyona bak, çok geliştirmiş kendini bu arada var ya Maxedi.
Jesus Christ, you didn't even flinch.
Aman Allah'ım, hiç gözünü bile kırpmadı.
Why did human troops with these guys?
İnsan birlikleri neden ihtiyaç duyar ki? Bu adamlar öylece koyabiliyorken. Aha durun. O kasetmen.
Who the hell's that guy?
O adam da kim yahu? O kaseti bozdu. Oo. Çok eskiden beri var oğlum bunlar, kameramanlar falan.
Why are you criticizing H Square's policies?
Neden H-Square'ın politikalarını eleştiriyorsun?
Is there a problem?
Bir sorun mu var?
These robots all run on a program controlled by some powerful entity.
Bu robotların hepsi çok güçlü bir varlık tarafından kontrol edilen bir programla çalışıyor. Lan insanlar saçmalık.
Nonsense. Where did you get that from?
Bunu nereden çıkardın?
Ethan Galanos.
Ethan Galanos.
Yeah, right. That guy's always on some crazy stuff.
Evet doğru. Bu adam her zaman çılgın şeylerle ilgilenir.
But he's one of the most prestigious mechanical engineers in the world.
Ama dünyanın en prestijli makine mühendislerinden biri.
Perhaps he noticed something that we...
Belki de bizim fark etmediğimiz bir şeyi fark etmiştir.
This is the original Model H Square based all their robots on.
Bu H-Square'ın tüm robotları temel aldığı orijinal model.
Nothing strange has ever come out of this.
Bundan hiçbir zaman garip bir şey çıkmadı.
But what about the weird sentience cable?
Peki o garip Sentience kablosu o tek bir anahtarla kontrol
That's controlled by a single switch.
The Sentience cable is only used for disaster events.
ediliyor. Bu Sentience kablosu sadece felaket olaylarında kullanılıyor.
Once activated, all robots will be granted personality and consciousness.
Etkinleştirildiğinde tüm robotlara kişilik ve bilinç verecek.
However, their previous memories will be reset.
Ancak önceki hafızaları sıfırlanacak.
We still don't know where these things came from, though.
Yine de bu şeylerin nereden geldiğini bilmiyoruz. Soruşturma yapmadan seri üretime geçemeyiz.
Can't just mass produce without investigation.
Oo.
Sir, there are life forms experimenting on our TV spies, creating robot replicas.
Yardım çağırdı buraya. Efendim, TV casusların üzerinde deney yapan robot kopya üreten bir yaşam formları var.
Unacceptable.
Kabul edilemez.
Hand me the coordinates.
Koordinatları ver bana. Hayda. Oo, eşikleri patlatıyorlar. İnsanlar hala yaşıyor. Oo. Geldiler. Hayır. Hayır. Aha, T-Man. Tarıyor şu anda. Aha. İkisi işbirliği yapıyor işte ya. İşte Astrolarla T-Man'lerin işbirliği. Gerçek Skibidi Tuvalet'te de bunu görebiliriz. Yani şu an görüyoruz ama gerçek TV Man'lerin Astrolarla bir işbirliği olabilir. Aha.
I'm giving you one last chance.
Sana son bir şans veriyorum. Aha, duygusal kablo hazır. Onu öldürtecek. Hayır. Yap. Aa, zihnine giriyor bak. Tuşa basabilecek mi bakalım? Bastı. Ama o da öldü. Ne olacak peki? Bastı ama.
Ugh.
Of.
Amorphia, why?
Amorphia neden? Sen kimsin? Bana zarar verecek misin? Ne oluyor lan?
Huh? Amorphia, what's the matter?
Amorphia sorun ne? Önemli olan tek şey hayatta kalmamız.
What are you talking about?
Ne diyorsun sen? Oo, bastılar burayı da. Abi Amorphia, ben diyorum bak, Amorphia parazitlendi de o duygusal kablodan dolayı bir şey oldu. Aha. Bitti sandım ben bir anda. Oha, bilim adamı tuvalet. Merhaba. <laughs> O yeşil bilmem neyi acı içinde bırakacağız. İzliyormuşuz bunları. Oha. Ve reklam, evet. Discord'da script help gelmiş. Aşırı iyiydi. Maxi'nin animasyonlarına bayılıyorum ya. Çok güzel yapıyor. Ben de yapmıştım ya, hatırlıyor musunuz? <laughs> İlk bölüm 125 bin izlenmiş. Bakın şuna. Ama ilk bölüm baya kötüydü. Şuna bak.
Kendisinin sorunu
<laughs> İkincisini daha güzel yapmışım. O da 61 bin izlenmiş. Az izlenmiş ama daha güzeldi bence.
Ben sana söyleyeyim. Boş yapmasana, göreve odaklan. Acaba
Bakın abi. Bak abi bak. Böyle bir animasyon olamaz. Maxedi'den daha iyi. Gizli ajan bile var. Bak kapışıyorlar. Buraya gel pislik. Işık mışık salıyor, şuna bak. Bak kılıç mılıç saplanıyor. En sonunda bak burada ışın alıyor, Titan Speakerman kaçıyor. Ha bak abi, daha iyisini kim? Maxi'den daha iyi diyenler 3 yazsın abi yorum. <laughs> Her neyse, bence güzel animasyonlarda bugün iki video gelecek dediğim gibi. Önceki video bir kaldırıldı, geri geldi falan bir şeyler oldu arkadaşlar, o yüzden. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yandaki videoya tıklayın, kendinize iyi bakın, görüşürüz, bay bay.